Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler değerli hanımlar. Yine çok güzel iki sıralı kum boncuklu bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz başlayalım. Modelimize zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 3. kutuya battım. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. 3 boncuk aldım. Kapattım. Trabzana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne doldurdum. Dibine battım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 3. kutuya battım. 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne doldurdum. 3 boncuk, biri boş, biri boncuklu, bu şekilde devam edelim. 1, 2, 3, 4, 2 sefer tığıma doladım. 3. kutuya battım. Üçlü trabzan. Tekrar 3 boncuk aldım. Kapattım. Trabzana bu şekilde 7 tane sık iğne dolduruyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Çeviriyorum.
Zinciri çektim. Tepeye, yuvaya battım, kapattım. 1 2 zincir çektim. İlk boncuğun arasına battım. Pardon. Bir sefer tığıma doladım. Boncuğun arasına battım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Arkasına battım, kapattım. Tekrar tığıma ipimi aldım. İkinciyi battım. 1 2 3 arkasına battım, kapattım. Üçüncüyü battım. 1 2 3 trabzan arkasına battım, kapattım. Tekrar ipimi alıyorum. İkinci boncuğun arasına battım. 1 2 3 trabzan arkasına battım. İlk boncuğun arasına 3 tane pipirik yaptım. İkinci boncuğun arasına da 3 tane, toplamda 6 tane pipirik yaptık. Bir zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi aldım. İlk boncuğun arasına battım, bir trabzan. 1 2 3 zincir arkasına battım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncü, tekrar ipimi aldım. İkinci boncuğun arasına. İkinciyi de tamamladık. Boncuksuz olanın tepesine batıyorum. Bir zincir çekip tepesine battım. Sıramı bu şekilde tamamlayıp dönüyorum. Modelimin son ikinci sırasını da yaptım. Modelimizin bitmiş hali gerçekten de güzel oldu. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.